Arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Asgari ücreti beğenmeyin. Yanında ek işler yapın ve sonra bu ek işlerinizi çoğaltın. Ek gelirlerinizi çoğaltın. Kendi SSK ve masraflarınızı, ailenizin masraflarını karşılayabileceğiniz ve en az 6 ay evinizin tenceresinin parasını biriktirdikten sonra kendi işinizden ayrılıp, yani maaşlı çalıştığınız o asgari ücretten ayrılıp kendi işinizi kurabilirsiniz. Bakın, önce ek iş tatmin olmaya başladıkça ve en az 6 ayınızı garanti altına aldıktan sonra tek iş. Bunu nasıl yapacaksınız? Defalarca çok farklı örneklerle anlatmaya çalışıyorum. Fakat bazı arkadaşlarımıza olumsuzluk çok fazla işlediği için bir türlü kendilerindeki o olumsuz duygu ve düşünceleri yenemiyorlar. Onları tuş edemiyorlar. Bakın arkadaşlar, bugün bir tornavida, bir pense, bir dekopaj, bir destere, mobilyacı takımlarından bahsediyorum. Bir el çantası en fazla, tabii seçenekler çok farklılaşabilir. 10.000 liraya düzülür, 10.000 TL'ye. Siz emanet bireyizde destereye de bu işe başlayabilirsiniz. İlla ki 10.000 TL'yi bulmanıza gerek yok. Kapı ayarına gidersiniz. Mobilya kulbu değiştirirsiniz. Bu şekilde para kazanmaya başlarsınız. Veya bir tane çanta kaynak makinesi alırsınız. İkinci el veya sıfır. Neye kabiliyetiniz varsa demir kapı tamirine başlarsınız. Ferforje imalatı yaparsınız. O kadar çok iş var ki piyasada. Gerçekten anlatmayla sayılmaz. Siz şimdi sabah servis aracında umutsuz bir şekilde yetmeyecek olan maaşın peşine giderken serbest piyasada çalışan birçok insan eğer parasını da yönetebiliyorsa çok güzel paralar kazanabiliyor. Bazılarınız da şöyle diyorlar. Abi 80'ler 90'lar gibi değil. Ya arkadaşım bakın, ben size uzay aracı yapın demiyorum ki ya. Hizmet sektöründen başlayın. Paran yoksa vücudunu çalıştıracaksın. Yani işçilik yapacaksın. Hizmet sektöründen ne becerin varsa oradan başla. Elektronik aleti tamiri mi yapıyorsun? Oradan başla. Demir doğramacı kaynak atölyesinde mi çalışıyorsun? Gazaltı kaynakçısı mısın? Kaynak demir doğrama tamiratından başla. Veya ne bileyim yani kuyumcu tamircisinde mi çalışıyorsun? Konu komşunun, akrabanın, talukatın kuyumcu tamirlerini yapmaya başlayarak başla. Bir yerden başla. Ve bunun için de illaki bir dükkan olması gerekmiyor. Veya milyonluk takımların olması gerekmiyor. Sen yeter ki ben tamirat tadilat işleri yapıyorum diye piyasaya çık. Mobilya tamiri yaparken ya bana bir çekmece lazım, bir dolap lazım der, onu yaparsın. Gider birisiyle anlaşırsın, yaptırırsın, aradan iskontonu alırsın. Veya ebatlamacıya gidersin, sunta ebatlattırırsın. Kendin onları yaparsın, bütünlersin, bir araya getirip satarsın. Olumsuz bakmayın. Her şeye pozitif olmaya çalışın. Pozitif Pozitif düşünmeye başlayın. Ve hayatınızdan negatiflikleri çıkartın arkadaşlar. Bakın şimdi bundan sonra YouTube Platin üye bölümünde ticari eğitimlerim olacak. Benden çok ciddi şekilde danışmanlık isteyen firmalar var, arkadaşlar var. Benim böyle bir vaktim yok. Birebir tekil olarak ticari eğitim almak isteyen arkadaşlar var. Benim böyle bir vaktim yok arkadaşlar. Ben buradan bu videolarımı paylaşmaya devam edeceğim. Ve haftada bir canlı yayın yapmak üzere ve arada ekstravaganza videolar yükleyerek YouTube Platin bölümünden ticari eğitimleri vermeye çalışacağım. Fazla vaktimi harcamadan. Çünkü benim de işlerim devam ediyor. İsteyen oraya gelir, oradan ticari eğitimlerini alır. Şimdi buna da kimisi diyor ki abi ne kadar çok para yazmışsın. Yani ben size söyleyecek laf bulamıyorum. Mentörlük deyip de sizden ayda 10 bin lira 20 bin lira para almıyorum. Bakın topluma açık bir şey yapıyorum. Ve ayda bugünün yani 2025'in son ayındayız. Aylık 650 TL. Bugün gidip bir döner ekmek yesen 5-600 lira para veriyorsun. 2 saat sonra karnın acıkıyor.
Uzun lafın kısası topluma açık bir şekilde defalarca izleyebileceğiniz ticari eğitim videolarını YouTube Platinum üyeliğinden seyredebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Buradaki videolarda devam edecek. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin.